Merhaba sevgili öğrenciler. Türk Dili 2 dersimizin 14. ünitesine hoş geldiniz. Bu dersimizde bilimsel araştırma metotları üzerinde duracağız. Bu kapsamda konu seçimi ve araştırmanın amacının belirlenmesi, geçici plan, kaynak bulma, malzeme elde etme, not alma, notları düzenleme ve sınıflandırma, araştırmanın yazımı, APA kriterlerine göre kaynakça gösterimi konularını ele alacağız. Bilimsel araştırma. Bilim kelimesi bilinen şey veya bilgi anlamına gelen bilme kökünden türetilmiştir. Bilimsel araştırma ise problemlere güvenilir çözümler aramak amacıyla planlı ve sistemli olarak verilerin toplanması, analizi, değerlendirilmesi ve rapor edilme süreçlerinden oluşmaktadır. Fen, sosyal, dil, edebiyat, sağlık, eğitim, spor, hukuk, din gibi her alanda yapılabilen bilimsel araştırma öncelikle üniversitelerde, üniversite dışında çeşitli amaçları gerçekleştirmek üzere özel, tüzel kişilerce hayatın her alanında yapılabilmektedir. Alanlarına göre bazı bilimsel araştırmalar deney ve laboratuvar sonuçlarına göre şekillenirken bazıları ise derleme, saha araştırmaları sonucunda elde edilen verilere dayanır. Araştırma hangi alanda yapılırsa yapılsın araştırmacı alanında donanımlı olmalıdır. Araştırma konusunu amacına uygun seçmiş olmalıdır. Alanda önceden yapılmış çalışmaların ilerisinde olmalıdır. Araştırmanın insanlığın mutluluğu ve yarar için yapılmasına özen göstermelidir. Yapılan araştırmanın doğru ve inandırıcı olmasına dikkat edilmelidir. Verileri sağlam ve nitelikli olanlarından seçmelidir. Araştırmacı güçlü bir anlatıma, dil ve yazı tekniğine sahip olmalıdır. Yurt içinde ve yurt dışında gerçekleştirilen araştırmalar, doktora derecesi, yüksek lisans, lisans bitirme tezleri, makaleler, bildiriler, projeler şeklinde sınıflandırılabilmektedir. Bir araştırmanın nitelikli bir şekilde gerçekleştirilmesi için plan oluşturulması gereklidir. İzlenmesi gereken sıra şu şekildedir. Araştırmacının amacının belirlenmesi ve konu seçimi. Araştırma konusu gözlem ya da daha önceki araştırmalar incelenerek tespit edilmelidir. Seçilen konuyla ilgili kapsam belirlenmeli, yeterli materyalin bulunmasına özen gösterilmelidir. Geçici plan. İkinci aşamada araştırmanın amacına uygun ve tasarladığı gibi yürütülebilmesi için geçici bir plan hazırlanmalıdır. Bu planda araştırmaya nereden ve nasıl başlanacağı, malzemenin tespitinde nasıl bir yol izleneceği, hangi kaynaklardan yararlanacağı, malzemeyi değerlendirmek ve not almak yönteminin nasıl olacağı, derlemede hangi sahanın öncelikli olarak değerlendirileceği, hangi kütüphanelere öncelik verilmesi gerektiği, internet ortamından ne derece faydalanılacağı, yapılacak çalışmalara ayrılacak sürenin ne kadar olacağı hususları değerlendirilmeli ve plana dahil edilmelidir.
Kaynak bulma. Özgün kitaplar ve makalelerin yayınlandığı dergiler birincil kaynaklar olarak nitelendirilir. Ansiklopediler, derleme kitapları ve çalışmaları ise ikincil kaynaklardır. Bu kaynaklara ulaşmanın birçok yolu vardır. Bunlar kütüphaneler, devlet ve özel arşivler, sahada yapılacak derlemeler, araştırma ve incelemeler ve elektronik ortamlardır. Malzeme elde etme. Malzeme elde edilecek yerlerin başında kütüphaneler gelmektedir. Konularına göre tasnifi yapılmış olan kaynaklar önceliklidir. Kitap ve yazılı kaynakların kütüphanelerdeki düzeni ya Dewey sistem ya da kongre kitaplığı sistemine göredir. Diğer bir malzeme elde etme yöntemi sahada yapılan çalışmalardır. Ses kaydedici, kamera gibi araçlarla malzeme elde edilir. Not alma. Kaynakları okuma esnasında en yaygın sistem fişleme çalışmasıdır. Araştırmacı 9-13, 10-15, 13-20 boyutlarındaki kartonlara notlarını yazarak bunları sıralı bir şekilde dizgeler. Fişin sol üst köşesine başlık, alt başlık ya da konu adı, sağ üst köşesine ise konu sınıflandırma veya fiş numara sırası verilir. Bazı araştırmacılar fişin ön yüzüne kaynak künyesi, arka yüzüne de kaynaktan alınan notları yazabilmektedir. Araştırmalara notlar çıkarılırken araştırmayı kim ya da kimlerin gerçekleştirdiği, araştırmanın ne zaman yapıldığı, araştırmanın niçin yapıldığı, hangi yöntemlerin kullanıldığı ve sonuçtaki bulguların neler olduğu hususlarına dikkat edilmelidir. Notları düzenleme ve sınıflandırma. Kaynakların taranması sonucu elde edilen malzemenin nota dönüştürülmesi ve işlenmesi bittikten sonra notların yer aldığı başlık ve konularına göre oluşturulan fişlerin bir düzenlenmesi yapılmalıdır. Araştırmanın yazımı. Bir bilimsel araştırmanın yazımında şu sıra izlenir. Kapak sayfası, içindekiler, ön söz, giriş, bölümler, metin, sonuç, sözlük, dizin, kaynakça ve ekler. Bazı bilimsel yazılarda sıra, başlık, özet, giriş, yöntem, bulgular ve sonuçlar, tartışma, kaynaklar, ekler şeklinde olabilmektedir. Baş sayfada bilimsel araştırmanın künyesi verilir. İçindekiler bölümünde çalışmanın iç başlıkları verilir. Ön söz bölümünde amaç ve hazırlanış yönteminden bahsedilir. Giriş bölümünde araştırmanın ortamı, dönemi gibi konular hakkında bilgi verilir. Bir araştırmanın bütün içerisinde yer alan konular ayrı bölümler altında verilir. Sonuç bölümünde yapılan değerlendirmeler öz ve doyurucu nitelikte olmalıdır. Bazı araştırmalarda terimlerin daha iyi anlaşılabilmesi için kısa bir sözlük ve yararlanmayı kolaylaştırmak için kolaylaştırıcı bilgilerin yer aldığı bir dizin oluşturulmalıdır. Araştırmalarda genellikle metin içinde ayraçlarla ya da sayfa bitimli numaralandırılmış dipnotlarla belirtilmiş olan kaynakların tam listesi çalışmanın sonunda yer alan kaynakça bölümde verilir. Örneklerde gösterildiği gibi.
Türk Dili 2 dersimizin 14. ünitesini ele aldık. Bu kapsamda bilimsel araştırma metotları üzerinde durduk. Hoşça kalın.